Şimdi macun çektik. Macunu zımparaladık. Bir kat astar attık. Astar attıktan sonra hatalarımızı gördük. Hatalara tekrar macun çektik. Macun çektikten sonra şimdi tekrar astar atacağız. Astardan sonra ince bir zımpara ve boyamaya geçeceğiz. Şimdi astarın hazırlanmasını gösteriyorum. Durur. Önce astar boyayı açtıktan sonra iyice karıştırıyoruz. Bu tabancanın atması için bayağı koyu. Bunu biraz incelteceğiz şimdi tabancaya koyduktan sonra. Tabancanın haznesine koyduktan sonra şöyle bu kadar yeter. Zaten az bir yer yapacağız. Önce ön camı olduğu yere yapalım. Camımızı bir takalım. Ola ki yağmur yağar falan. Yağmurlara kalmayalım. Şimdi de göz kararı tiner ekliyoruz biraz. Az mı oldu? Az oldu. Biraz daha boya koyalım. Şöyle su gibi olacak. Yeterli o kadar. Şimdi buyurun atmaya başlayalım. Yukarıdan başlayalım.
Bekleyeceğim. Söyle.
Boyayı yaptıktan sonra tabancayı, boya tabancasını temizlemek gerekiyor. Onun için de tinerle şöyle çalkalıyoruz. Yoksa tabancanın içinde kurur ve tabanca bir daha çalışmaz.
Yani tabancayı tıkar diyorsun.
Tabancayı tıkar içinde kurursa, onun için de böyle tinerle temizlemek lazım.
Evet.
Allah Allah, kapatamadım ya.
Denedik, çalışıyor.
Hayır, daha temizleyeceğiz. Şu anda tiner atıyorum.
Biraz daha evet.
Tamam. Böyle.
Ne yapıyorsun falan diye sor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunun adı yoklama macunu. İşte görülmeyen, atlanan yerlere macun yapıyoruz. Astarımızı attık. Şimdi astardan sonra bu macunu da sürüp işte görünmeyen yerlere zımpara yapıp ondan sonra tekrar astar, ondan sonra boya.
Evet. Yalnız astar bayağı düzgün olmuş.
Değil mi?
Evet.
Yani boyaya bile gerek yok gibi bir şey.
Çok yani temizlemiş, komple bembeyaz gözüküyor.
Böyle ufak tefek taş gelmiş. Onları görmemişiz. Bunları tekrar zımpara yapacağız. Ondan sonra boya. Yani boyacıların hakkını yemem ama biz de fena değiliz.
Ama bayağı zor bir iş.
Bayağı zor. Adamlar haklı.
Yani.
Yani biz bir arabayla baş edemiyoruz. Adamlar kaç tane arabayla. Vallahi boyacıların aldıkları para helal olsun. Yani <laughs> bayağı emek isteyen.
Bayağı zorlu bir iş olduğu için değil mi? Bayağı zor.
Aynen, emek isteyen bir iş.
Yalnız başlamadan, boyamadan önce bayağı bir tereddütlüydük. Galiba bu işte başarılı olacağız biz.
Galiba. <laughs> Evet.
<laughs> Yani bayağı iyi gidiyor şu anda.
Evet, başaracağız gibi duruyor.
Evet.
Hayatımda ilk defa cam söküp araba boyama işine kalkıştım, bakalım.
<laughs> Her şeyin bir ilki vardır.
Yani tampon söktüm daha önce, ne bileyim direksiyon söktüm, <laughs> koltuk söktüm.
Evet.
Ama boya işine ilk defa, ama olacak ya. Olacak gibi görünüyor.
Bence de bayağı güzel olacak gibi. Yani korktuğumuz kadar çıkmayacak. Yani uğraştıracak ama yani sonuçta değecek.
Evet. Uğraştırıyor. Yani emek.
Evet.
Çünkü
Yani bunları da yapmak marifet, yani ustalık istiyor ya. Yani hani çok kolay bir iş değil.
ya değil, kesinlikle değil. Yani emek yoğun bir iş.
Evet, oh, düşüyordum.
Bak mesela şurada ufacık şeyler var. Görünüyor mu bilmiyorum. Bunları yani tekrar zımpara yapınca bunlar kaymak gibi olacak. Bak şurada taş gelmiş. Yani kamerada çıkmıyor ama çıkmaz büyük bir ihtimalle. Bakayım. Yani 2021 senesinde biz bu arabayı çıkarırsak, gezmeye başlarsak arabamız 2021 model olacak.
<laughs> İnşallah.
Çünkü yenilenmedik neyi kaldı ki?
Evet, her şeyi yenilemeye çalışıyoruz.
Sadece fabrikadan çıkması önemli değil. Yani fabrikadan sonra her şeyini yeniledik. Tamam, bitti herhalde. Şimdi bırakalım kurusun. Kuruduktan sonra bir zımpara.
Kahve molası.
Artık kahvelerimizi içmeye gidebiliriz. Hadi gidelim.
Kahve molası.
Aa, kahveler de hazırmış.
Evet.
Hadi içelim bari.
Afiyet olsun.